Büyük bir sırt çantası için ayarlanmamıştı. Oh hayır, hayır. Çok yanlış gitti. Din, din, din. Dat di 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 dat di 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 di. Ay ne oluyor ya? Red bize. Bilmiyorum Gümüş de bir saniye. Kralımız senin ne işin var burada? Yumurtalarımı sen mi çaldın yoksa? Ha, çabuk ver o yumurtalarımı. Bir de ne yapıyorsun sen? Büyük bir domuzun üstünde oturuyoruz içimizde. Allah Allah ne oluyor? Ya bir sus ya, sizin hayatınızı kurtarmaya geldim burada. Sen de al bakalım. Pis arılar sizi. Arıları severim ben. Arılarla öyle konuşamazsın pis arı falan. Ya bunlar zehirli arı ya, Allah Allah. Bunları normale çevireceğiz. Böyle olmayacaklar. Benim sinirimi bozmayın. Sen al bakalım. Kayboldım. Hey Zeta neredesin? Buradayım. Ne oldu? Anca yaparsınız. Haydi. Yaparsın. Yaparsın domuz. Evet, teşekkürler kralımız. Ya buna niye güveniyorsunuz Allah Allah. Bu nasıl yenecek kocaman kartalı ya Allah Allah. Yenerim. Bak yendim işte. Nasıl ya? Hı? Ne? Aile kafamı çarpmışım. Ha, teşekkürler domuz yardım ettiğin için. Yani sırtımdan insan olur mu? İnemiyorum, kilitli kaldım. Tamam ya. Ha. Kraliçe arı, beni kurtardığın için teşekkürler. Red, Gümüş, siz neredesiniz? Arkandayım. Ben de arkandayım. Siz iyisiniz değil mi? İyiyiz de sen ne yaptın az önce? Sizin hayatınızı kurtardım işte. Daha doğrusu bu domuz hayatınızı kurtardı. Bakın sırtında. Ya ne yapıyorsun sen domuzun sırtında ya? Domuzun sırtında domuz var. İşte öyle.
Kraliçeyi kurtardık. Teşekkürler beni kurtardığınız için. <laughs> Hadi gelin gelin. Ben artık iyi birisiyim. Şöyle. Teşekkürler beni kurtardığınız için. Ay, kuş köyünde toplanalım. Hı? Ana havai fişekler patlıyor. Yes! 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 Artık iyi bir domuzum. Yes! Krallığı kurtardık. Kuş krallığı. Aynı zamanda arılar da var bunun içinde, başka başkaları da. Merhaba kraliçe. Merhaba. Merhaba gay kardeş. Merhaba. Red'e ve Çak'a bir sürü saldırdım ama şimdi düzeldim. Kötü şeyler yaptım. Ha, öyle kötü şeyler yaparsan böyle pişman olursun işte. Bir sürü yeni müşterim var. Bunlar müşteri için gelmedi, krallığı kurtar. Partiye bedava mı davet edildi? Davet edildi. Benim sinirimi bozma be. Krallığı kurtardım, bedava mı davet edildin diyor. Hı? Ve gümüş. Ha? Siz ne yapıyorsunuz burada? Ya iyi ya. <laughs> Ama benim yumurtalarımı kim çaldı? Neyse dur bir sabah olsun. Her şeyi çözeceğiz. Yaşasın be. Sonunda güzel bir şey yaptık. Buraya gelmem 6 ayımı aldı. 6 ayda mı? Saçmalama be, 6 ay önce bu kıyamet bile yoktu. Merhaba gel kardeşim. Aa, ne oluyor? Gözüme konfeti kaçtı. Acıyor. Aa! Çıkarayım. Çıkar. Aa, çok acıdı. Yapacak bir şey yok. Çıkardım işte. Sonsuza kadar acıyı yaşar. Ben sana teşekkürler. Yes. Ya ama bilgisayarda oyun oynuyorum. Aa, yok bilgisayarda oyun değilmiş o, başka bir şey. Mesela Red Gümüş, siz evlerinize gidin. Uyuyacağız. Ondan sonra sabah bir şeyler yapacağız. Siz de artık dağılabilirsiniz. Oh tamam, herkes dağıldı. Siz de işlerinizin başına geçtiniz. O zaman ben hemen evime gideyim. Benim evim hemen şurada. Zaten çölde kalem vardı. Ve burada da evim var. Ertesi gün. Merhaba.
Merhaba Don kralım kardeş. Hayatımızı kurtardığın için teşekkür. Rica ederim. Yani önemli değil. Peki yumurtalarımı kim çaldığını biliyor musun? Nerede olduklarını? Evet biliyorum. Senin yumurtalarını Zeta çalmış yerini biliyor musun? Zaten işini de bitirdim. Yine mi? Peki nerede saklıyor yumurtalarımı? Onu bilmiyorum ama bulduğumuz gibi direkt sana haber vereceğiz, tamam mı? Hadi ben evime gidiyorum. Görüşürüz. Görüşürüz. Böyle hemen evime gideyim. Görüşürüz. Ay, yine mi sen çaldın yumurtalarımı ya? Köye kıyametler getirdi. Yetmedi bir de benim yumurtalarımı çalıyor. Neyse. Evime gireyim ben. Evde birazcık uyuyordum. Sonra uyandım ve haberlerde söylüyorlarmış. Cadılar Bayramı yakında başlıyormuş. Bunu hemen Bubbles'a söylemeliyim. Çok sevinecek. Tık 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 Bubbles, orada mısın Bubbles? Ah, bugün çok güzel bir gün ya. Krallığımız da iyi oldu zaten, da işini bitirdik var ya. Çok güzel bir gündü ama Chuck'la Yüce Kartal'a ne oldu onu bilmiyorum ha. Chuck, sen ne yapıyorsun burada? Ya siz Zeta'nın işini bitirdiniz, sonra biz de anları Yüce Kartal'ı tekrar yuvasına bıraktım ben. Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? Sonra ne oldu? İşte sonra da ben de buraya geldim. Bu arada haberlerde bir şey gördüm. Ne gördün? Çabuk. Ne gördün? Önemli bir şey mi yoksa yine mi kıyamet geliyor? Hayır. Aslında çok da önemli bir şey değil. Yani senin yani birazcık sevemeyeceğin bir şey. Bubbles'ın çok seveceği bir şey. Tahmin ettiğim şey değil değil mi? Tahmin ettiğin şey ne? Cadılar Bayramı. Evet, yakında Cadılar Bayramı başlıyormuş. Ve işte yeni sezon başlıyor. Neyse. Ya yine ne oluyor dedim sana. Bomba artık kalkmalısın, her yerin simsiyah olmuş. Ciddi misin? Burnum falan göbeğim. Hayır. Olamaz, tamamen simsiyah olmuşum dumandan.
Sen bence böyle daha güzel, daha güzelsin. Daha çok bombaya benziyorsun. Beni sinirlendirme çarp. Ay sonunda bir duş aldım, kendime geldim ya, Allah Allah, elim simsiyah oldu. Şimdi bir telefondan bakayım, harbiden öyle mi? Olamaz, çok sevmem ben Cadılar Bayramı'nı. Bubbles çok seviyor ama ben çok da sevmem yani Cadılar Bayramı. Evet buradayım, ne oldu Hal? Bubbles sana çok önemli bir haberim var. Ne haberi? Lütfen boş bir şey olmasın ya, güzel bir şey olsun artık. Ya zaten Zeta işini bitirdiğimizden beri vardır seviniyorsun, gülüyorsun ya. Evet de ne yapayım? Merak etme, çok eğlenceli, çok sevineceğim bir şey. Ne? Cadılar Bayramı yaklaşıyor. Nasıl? Ciddi misin sen? Hal, ciddi misin? Evet ciddiyim. Valla geliyor yani. Birkaç gün sonra geliyor. Yeni sezon başlıyor. Tabii ben çok sevmem ama yani sen seversin yani. Ben yılbaşını daha çok seviyorum. Neyse bir sonraki sezonda da zaten yılbaşı geliyor. Hal sen gerçekten benim en iyi arkadaşımdan, benim en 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 iyi arkadaşım oldun ya. Bana bu güzel haberi verdiğin için teşekkürler. Hadi görüşürüz hadi. <laughs> Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Aa, buha! Duyduğuma göre Cadılar Bayramı geliyormuş. Hemen Bubbles'a bir bakayım. Bubbles. Bubbles. Merhaba. Merhaba. Cadılar Bayramı geliyor. Haberin var mı? Evet canım arkadaşım Hal söyledi. Ne oldu be? Ne ara canım arkadaşım oldu? Bana bu güzel haberi verdiği için. <laughs> Tamam hadi sana işte Cadılar Bayramı'nda eğlenceler. Hadi görüşürüz. Ben çok sevmem öyle şeyler. Haydi görüşürüz. <laughs> Gece başlıyor galiba. Ya da bir saniye Hal. Bir saniye telefon. Cuma günü başlıyor diye. Birkaç gün sonra dedi. Hal. Tık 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 Hal orada mısın? Evet buradayım. Ne oldu Bubbles? Sen birkaç gün sonra başlayacak dedin. Cuma başlıyormuş. Ha evet pardon karıştırmışım. Yanlışlıkla söylemişim. Ha tamam hadi görüşürüz o zaman. <laughs> Karıştırmış ya. Neyse. Cuma günü o zaman bugün Perşembe günü. <laughs> Çok iyi. Gece başlıyor. Şimdi ben geceye kadar uyuyacağım. Gece olunca başlıyor da bir saniye. Telefondan bir bakayım. Ha, Cuma'nın gecesinde başlıyormuş. Bu gece değil. O zaman ben diğer geceye kadar uyuyacağım.
Kafamı yukarı kaldırmayı çok istiyorum. Çok heyecanlıyım. Yaşasın! Yaşasın! Gece olmuş! Yaşasın! Bir saniye, hangi gündeyiz ama önemli. Peki hangi gün gecesindeyiz? Cuma'nın gecesindeyiz. Yes! İşte bu! Cadılar Bayramı başladı. Çok severim Cadılar Bayramı'nı. Şimdi şeker toplayacağım ama ilk önce bir evleri gezmem lazım. <laughs>